Yazıklar olsun, yazıklar olsun. Şükretmeyen kullara yazıklar olsun. Nerede mezarlık, ölmüş insanlık, sadaka vermeyen kullara yazıklar olsun. Batsın bu günahlar, bitsin bu zaaflar. Zikir çekmeyen gönlüme yazıklar olsun. Dolmamış ameller, çekilmemiş zikirler, kılınmamış namazlar benim mi olsun? Ben ne yaptım şu nefsime, esir etti beni kendine. Her amelde, her günahta tövbe ederim Yaradana, tövbe ederim Yaradana. Şaşırtan şeytan mı yoksa nefsim mi bilemedim. Öyle bir vesvese verdi ki kendime gelemedim. Çıkmaz bir sokaktayım, Rabbimi bulamadım. Of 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 of. Of of. Bu kadar günah anca bu paklar. Gel de içme.
Pala Remzi, ne içiyorsun orada ya?
Ne olacak? Tabii ki zemzem. Bismillahirrahmanirrahim.